İşte efendim ACURA üç fonksiyonlu inceltici kemerimiz.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Üç tane fonksiyonu oluyor.
Nasıl oluyor? Mesela.
Hem, e, titreşim var üzerinde. Yani titreşim, e, böyle vererek yağlarımızı hafif parçalamamıza yardımcı olacak.
Hı hı. Hı.
Hem de hemen arkasını çevirdiğimizde mikro masaj etkisi var.
Hı hı.
Yani böyle noktasal masaj yapacak Ziya Bey. Aynı zamanda da yağları eritirken en çok vücudun hissettiği ya da istediği şeydir ısı. Onu da verecek.
Üç ayrı tuşumuz var efendim.
Evet.
M bir tuşuna bastığımız zaman büyük motor devreye giriyor.
Evet.
M ikiye bastığımız zaman iki tane küçük motor devreye giriyor. Ve L'ye bastığımız zaman da ne oluyor? Isıtıcı devreye giriyor, değil mi?
Evet, ısıtıcı devreye giriyor. Üçüne bastığınız anda üçünü de çalıştırabiliyorsunuz. Böylece hem vücudunuza bir ısı veriyorsunuz, hem titreşim alıyorsunuz, hem noktasal da bir masaj işlemi, e, görmüş oluyor bedeniniz. Ve bu arada tabii ki ne oluyor? Titreşimler sayesinde hani yağlarınız parçalanıyor. Ondan sonra bol sıvı tüketerek de artık incelmeleri gözle görülür halde fark ediyorsunuz.
M bir, M iki, diğer iki küçük motor devreye soktum ve L'ye bastım. Isıtıcıyı devreye soktum. Tabii bu da hızlandırma ve yavaşlatma.
Evet.
Hızlandırma, yavaşlatma. Genellikle çıplak tenimize uyguluyoruz efendim. Ama tabii ki rahatsız olabilirsiniz. Ben çıplak tenime deyince huylanıyorum, gıdıklanıyorum derseniz atlet üstünden de kullanabilirsiniz. Doğru mu?
Evet, atlet üzerinden, yani böyle ince bir penye üzerinden de kullanılabilir. Ve ben böyle şeyde göbekte <laughs> kullanıyorum. Ben ama işime yaradı Ziya Bey.
Göbekte.
Yani evet, faydasını gördüm.
Vallahi mi?
Yani on beş günde, ama tabii masaj yapabilirsiniz ama ben gerçekten faydasını gördüm.
Ben kulunçta kullanıyorum efendim. Kuluncuma bağlıyorum.
Ee, hani gerçekten mi diyorsanız gerçekten ve tavsiye de ederim. Çünkü o titreşim sayesinde en zor çalışan yer göbek kasları, spor olmadığı sürece.
Hmm.
İşte bu yani bir şekilde, e, size titreşim göndererek.
Ben kırk dokuz kilo olduğum için benim ihtiyacım yok. Tabii.
Evet işte. <laughs>
<laughs>
Yani ben de öyle dedim ama dedim spor olsun.
Heh. Tabii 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 tabii.
<laughs> Yani titreşim olsun. Vallahi çok güzel.
Neler hissediyorsunuz şu an?
Önce söyleyeyim neler hissettiğimi. Bir kere bu bölgede yani hareketlenme sağlıyor.
Doğru.
Yani bir şekilde çünkü, e, vücudun suyu tutması da kiloyu en çok yapan şeylerden bir tanesi.
Hmm.
Ama bu tür ürünlerle o suyun da vücuttan atılmasını sağlayabilirsiniz. Bu da bir avantaj.
Güzel. O zaman bol bol su içeceğiz.
Evet. Bol bol da su içeceğiz aynı zamanda ki yağların çünkü parçalanmak için bu ürünün haricinde bir de sıvıya, yani suya ihtiyacı var.
İhtiyacımız var.
Minerale, işte soda içebilirsiniz isterseniz. Ee, Başka hangi bölgelerde?
Başka hangi bölgelerde kullanabiliriz?
Her bölgede kullanabiliriz Ziya Bey.
Basende kullanabiliriz bildiğim kadarıyla.
Evet, basende de kullanabiliyoruz. Ve hani benim için göbek ama birçok hanım için de emin olun basende çok etkili. Şöyle yapacağım. Bir Evet, olduğu yerde de dönebiliyor. Evet. Şöyle. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Yine üçünü de açtım. Isı da veriyor bir taraftan.
Hı hı. İstediğimiz ebatlarda bağlayıp ayarlayabiliyoruz.
Evet, çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz.
Elektrikle çalışıyor tabii ki.
Nerede?
Mutlaka ve mutlaka. Şu fonksiyon ne demiştiniz?
Mikro masaj.
Bu ne yapar?
Yani siz dediniz ya hani ben kulunçlarımda seviyorum diye.
Hı hı.
Ziya Bey, kulunçlarınıza koyduğunuzda o kas aralarına, ondan sonra oradaki o kulunçlara bunlar tam böyle, e, sizin oradaki şey geçen sinirler, kan dolaşımı hızlansın diye onlara nokta masaj yapıyor. Oradaki sinirlerin hani daha böyle sakinleşmesini, kan dolaşımının hızlanmasını ve bu sayede kaslarınızın rahatlamasını ve o yüksek ağrılardan kurtulmanıza yardımcı olacak.
Hı hı. O zaman tanıtım filmini izleyelim, kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Siz de muhteşem vücut hatlarına ACURA üç fonksiyonlu inceltici kemerle merhaba deyin. ACURA üç fonksiyonlu inceltici kemer hem kaslarınızı çalıştıracak hem de fazlalıklarınızdan kurtulmanıza yardımcı olacak. Titreşim, ısınma, mikro masaj olmak üzere üç farklı çalışma modunu bir arada kullanabilirsiniz. Bel, karın, kalça, bacak gibi bölgelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. yetmiş iki pinli paletinin mikro masaj etkisi bölgesel yağlanmalardan kurtulmanıza yardımcı olur. Hız ayar kumandası ile istediğiniz yoğunluk düzeyini belirleyebilirsiniz. M bir moduyla büyük motor, M iki moduyla iki küçük motoru ve L tuşu ile ısı kontrolünü sağlayabilirsiniz. Ayrıca kan dolaşımınızın hızlanmasına yardımcı olur. Böylece sizi rahatlatır ve gevşetir. ACURA üç fonksiyonlu inceltici kemer, üstelik şık taşıma çantası hediyeli. Siz de mükemmel bir görünüme sahip olmak istiyorsanız ACURA üç fonksiyonlu inceltici kemer tam size göre.
İşte efendim ACURA üç fonksiyonlu inceltici kemerimiz. Biraz evvel kramp girdi yani. Kimin gözü kaldı bilmiyorum.
<laughs> Benim olabilir.
Ama nazar değdi, billurun olabilir.
<laughs> Peki.
Gördüğünüz gibi kramp giren bacağıma ne yapıyorum? üç kademeyi de çalıştırdım. Biraz da hız verince ooo masaj.
Evet, çok etkili ama.
Hem ısı veriyor, hem titretiyor, hem de rahatlatıyor.
Evet, aynı şekilde.
Gerçekten o krampı çözdü. Çözmek üzere ve çözüldü. Oh!
Evet. Hatta çift bacağınıza sardığınızda Ziya Bey.
Yok, tekine girdi efendim.
<laughs> Hayır, çifte sardığınızda arkadaki o mikro masaj etkisiyle aslında bölgesel de incelmeye kadar gidiyorsunuz.
<laughs> Bayağı hem incelme hem masaj harikaymış gerçekten.
Evet. Bu da çantası Ziya Bey.
Çantası efendim, taşıma çantası.
Evet.
Aşağıya komşuya inebilirsiniz, yukarı çıkabilirsiniz.
Evet.
Ayşe teyze emekli Salih öğretmene rahatlıkla gidebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz?
Hemen koyalım.
Bunu da yanınızda götürüp uygulayabilirsiniz.
Buyurun.
Ve her eve lazım ürünlerden bir tanesi diyoruz. Tabii fişi çektikten sonra bunun içine koyalım diyoruz.
Tabii ki. İçerisine de sarıyoruz.
Sizler de fiyatı merak ediyorsunuz. Söyleyeceğiz. Küçük bir hatırlatma. Kampanya kartlarına vade farksız on iki taksit imkanımız da var.